Sağ olun. Teşekkür ederim.
Siz nasılsınız?
Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, 19 Eylül Gaziler Günü dolayısıyla Türkiye Muharip Gaziler Derneği'ni ziyaret etti.
Bu özel günümüzü
Ziyarette kendisine eşlik eden Belediye Başkan Yardımcısı Leyla Beykoz ile birlikte Başkan Özcan'ı dernek binası önünde Bolu Şube Başkanı Sami Yıldız ve gaziler karşıladı. Ardından binaya çıkan Başkan Özcan, Şube Başkanı Yıldız ve beraberindeki gazilerin Gaziler Günü'nü kutlayarak sohbet etti.
hepinize ayrı ayrı
Kahraman gazilerin fedakarlıklarına değinen Özcan şükranlarını sundu.
Muharip Gaziler olarak bu özel günümüzü Sayın Başkanımızın şahsında hepinizin ayrı ayrı kutluyorum.
Sağ olun başkanım. Allah razı olsun. Eksik olmayın.
Yani işte sizlerin sayesinde bizler huzur içerisinde bu vatana hizmet etmeye çalışıyoruz.
Sağ olun başkanım.
Hizmetlerinizden dolayı hepinize ayrı ayrı bütün Türk milleti adına teşekkürlerimi, şükranlarımı sunuyorum.
Sağ olun başkanım. Allah razı olsun.
Yaptıklarınızı bu memleket için tarih yazıyor zaten.
Evet.
Ama bizler de unutmayacağız.
Türkiye Muharip Gaziler Derneği Bolu Şube Başkanı Sami Yıldız da Başkan Özcan'a teşekkür etti.
Buyurun.